İyi günler dilerim. Gelen sorulardan bir tanesi de kalça kırığı ameliyat olmazsa ne olur? Şimdi aslında kalça kırığı ortopedik literatür içerisinde kesinlikle ameliyat edilmesi gereken grup içinde olan kırıklardan bir tanesidir. Şimdi bunun farklı sebepleri vardır. Bir kere şunu söyleyeyim. Kalça kırığının kaynaması son derece uzun ve zaman alan bir iştir. Yani alçıyla falan bir tedavisi mümkün değildir. Sonuçta kalça kırığını eğer alçıyla tedavi etmek zorunda kalırsak ta ayak ucundan gövdeye kadar bir alçı almak gerekir ki ve de bu alçı da öyle üç gün beş gün değil, en az üç ay süreyle durması gerekeceği için böyle bir şeyin pratikte mümkünatı yoktur. Yetişkin bir insanı parmak ucundan göğsün üstüne kadar aldığınız bir alçıda ölüme terk etmişsiniz demektir. Hem hareketsizliğe bağlı hem de o kapı, kapalı kutunun içerisinde durmasına bağlı. O nedenden dolayı basit olarak söylemek gerekirse kalça kırığı kesinlikle ameliyat olması gereken bir kırık tipidir. Peki olmazsa ne olur? Niye olmaz? Hastanın mesela yaş durumu hiç elverişli değildir. Genel durumu son derece kötüdür. Bir cerrahi kaldıramayacak kadar kötüdür. Böyle hastalarla karşılaşıyoruz. Bunlarda peki yapmadığımız zaman ne oluyor? Bir kere kalça kırıkları ikiye ayrılır. Bir boyun kırığı, bir de intertrokanterik kırık dediğimiz daha aşağı bölümden. Yani boyun kırığıyla aslında kalça intertrokanterik kırık dediğimiz kırık arasında sadece üç dört santimetrelik bir mesafe vardır ama bu mesafe son derece önemlidir. Boyun kırığı kaynamaz. Yani e, zaman içerisinde bıraksanız da alçıya da alsanız ameliyat olmadığı sürece, ki bu ameliyatında da genelde protez yapılır, kaynamaz. Şimdi kaynayabilecek olan kırık intertrokanterik kırık dediğimiz daha aşağıda olan kırık tipidir. Şimdi bunlar da belli bir müddet sonra kaynama gerçekten gelişebilir. Bu yaklaşık olarak iki ila üç ayı bulmaktadır. Onun için hastanın eğer genel durumu hiç müsait değilse, işte ameliyatta ciddi riskler varsa, ki bu hastalarla dediğim gibi karşılaşıyoruz. Hastanın mesela ciddi akciğer problemleri olabilir. Bunun yanında ekstradan böbrek problemleri olabilir. Bu tip hastalarda anestezi veyahut da ilgili dahili branş veya kardiyoloji bize bu hasta kesinlikle ameliyat olamaz, morbiditesi son derece, mortalitesi, morbiditesi son derece yüksektir derse, yani ölüm oranı son derece yüksektir derse, o zaman biz bu hastaları ameliyatsız takip ediyoruz. Bu tip intertrokanterik kırıkların zaman içerisinde kaynama potansiyeli vardır ama maalesef hiçbir zaman diyebilirim, hiçbir zaman doğru dürüst kaynamazlar. Ya kısalık olur ya bir deformite olur. Ama biz burada hastanın hayatı risk altında olduğu için mecburiyetten dolayı bırakırız ve bunlar kaynar, kaynama ihtimali vardır. Ama dediğim gibi muhakkak ki bir arkasına sekel dediğimiz bir kalıntı bırakır. Aksama olabilir, kısalık olabilir, hareket kısıtlılığı olabilir. Ama hiç yoktan En azından hastanın hayatıyla böyle bir kaybı değiş tokuş yapmış oluyoruz. Boyun kırıklarında ise boyun kırıkları maalesef kaynamaz. Burada da hasta yürüyebilir. Boyun kırığı olduktan sonra üç ay dört ay sonra yürüyebilir. Ama muhakkak ki yine intertrokanterik kırıktaki gibi kaynamadan üstüne basmalar sırasında ağrısı belki olmayabilir ama aksama gibi, kısalık, kısalık gibi problemler muhakkak ki olacaktır. Onun için yani kalça kırığını muhakkak ki ameliyat etmek gerekir. Ama bazı durumlarda elimizde olmayan nedenlerden dolayı bu hastaları ameliyatsız takip etmek gerekebilir. Onların sonucunda da bazı kalıntılı hasarlar meydana gelecektir.